Evet arkadaşlar, bugün sizlerle TRX FDH'yi inceleyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi ilk önce bir Türkçe, İngilizce bir sürü farklı dil değiştirebiliyoruz. Ben Türkçe kullanıyorum sayfamı. Burada sistem bildirileri var. Şöyle nasıl para çekeceğimiz hakkında detaylı bir şekilde bilgi vermiş. Burada da Tron linkinize bunu ekleyebilirsiniz. Burada ne kadar paranızın biriktiğini görebilirsiniz. Burada Telegram Customer Servisleri var. Burada WhatsApp Customer Servisleri var. Burada Line Customer Servisleri var diye düşünüyorum. Evet. Burada yine mail vermişler bize. Mail göndermek istersek yine Telegram kanallarını vermişler. 12.000 kişilik Telegram kanallarını vermişler arkadaşlar. Bir de white paper'ları burada mevcut. İsterseniz bir de white paper'larına bakalım. O açılsın burada white paper'ları. Sonra dönüp bakarız. Burada common problem diye bir yer var. Bütün işte yapmanız gereken şeyleri resimli olarak açıklamışlar bize. Gayet bilgilendirici bir bildirim olmuş. Burada profil hakkında bilgilendirme vermiş. Yine kanallarını söylemiş. Burada da 88 sayfalık bir white paper'ları var gördüğünüz gibi. Gayet açıklayıcı ve çok. İsterseniz açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Detaylı incelemek istiyorsanız. Evet, biz devam edelim sitemizi incelemeye. Burada bizim yaklaşık 4000 TL eksik bir bonus paramız var. Burada çekemiyoruz tabii ki de bunu ama yatırım yapmamızı daha kolaylaştırıyor. Ana sayfaya gelirsek şarj etmek, parayı çek, paylaş kısmı var. Paylaş kısmını kopyalayarak arkadaşlarınızla bütün sosyal medyalarda paylaşıp bu linkten insanlar üye olduğu zaman da belli komisyonlar kazanabilirsiniz. Level 1'de %10, Level 2'de %5, Level 3'te %3 kadar bir komisyon kazanılıyormuş. Bu komisyonları takım kısmından da detaylı inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar kişi kayıt oldu, ne kadar kişiden ne kazandığınızı buradan görebilirsiniz. Cüzdan ve komisyon tanıtılan hesap var. Cüzdanda normal mining yaptığımız, tanıtılan hesapta bu takım kısmındaki paraların yani ücretlerin oraya yüklendi. Burada uygulama var gördüğünüz gibi. Telefondan girdiğiniz takdirde bu uygulamayı indirebilirsiniz. Yine çevrim içi servis varmış arkadaşlar. Tıklayalım hemen.
Burada ay, yanlışlıkla geri çıktık. Hemen düzeltiyorum. Burada customer servislerinin zaten hepsine baktık. Burada bir videoları var. Gelin hep birlikte bu videoyu izleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle değerlerini anlattıkları bir video varmış. Yine Tron milyoner olmak ister misiniz? 4 platform değeri ve ekranları varmış. Birikmiş kar ve üye sayıları. O küresel ortaklarından bahsetmişler. Gayet büyük markalar. Training kısmına bakalım. %5'miş training oranı iyi. Burada investment kısımları var. 1 günlük, 3 günlük, 7 günlük, 14 günlük, 21 günlük, 28 günlük bir investment yatırım şeylerini de görüyorsunuz. Buradan onun investment'a yatırım yapmak istiyorsanız buradan şarj edebilirsiniz ve buradan da kontrol edebiliyorsunuz. Paylaş kısmını zaten anlatmıştık sizlere. Mine kısmına gelirsek finansman hesabı var. Burada bütün detaylı bir şekilde bütün şeyler yazıyor. Burada takım raporumuz var. Göstermiştik. Hesap değişiklik kaydı şu an bir şeyimiz olmadığı için gözükmüyor. Komisyon kaydı var burada. Farklı farklı. Temel hesaba geçiş, VIP, hesabın paylaş, sistem bildirimi, app gibi bir sürü ekranları varmış. Değişik değişik. Hepsini inceledik bu an. Gerekli olan her şeyi incelediğimizi düşünüyorum. İsterseniz bir hesabımıza para yatıralım. Buradan hemen kopyalıyorum linkimi. Tron linkime geliyorum. Evet, buradan çıkıyorum. Send'e basıyorum arkadaşlar. Yapıştır diyorum. 50 TRX göndereceğim ben. 50 TRX göndereceğim.
Sitemize. Bakalım kaç dakika içerisinde hesap parası hesaba geçecek. Buradan düştü şu an. Başarılı şarj diyorum. Ve bekleyeceğiz birazcık arkadaşlar. Bazen 5-10 dakika sürebiliyor. Bakalım kaç dakika içerisinde hesabımıza yatacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evet, 50 TRX'imiz hesabımıza başarılı bir şekilde yattı. Burada zaten sistem onayı mail gibi geldi bize sistem bildirimi olarak. İsterseniz bir de para çekmeyi şey yapalım. TRX adresimizi bağlamamız gerekiyor. İlk başta hemen giriyorum Tron linkime. Kopyalıyorum, yapıştır diyorum. Para çekme şifresi diyor. Benden hemen yazıyorum. Para çekme şifresini. Evet. Hemen sunmak diyorum. Gördüğünüz gibi kaydetti arkadaşlar. Evet. Burada şu an temel hesaptan hemen kendi çekti para çekme hesabını. Para çekme tutarı şu an günlük limiti %5 olduğu için 2,5 TRX oluyormuş. Hemen girelim. Bir dakika, hemen yazıyorum. 2,5 TRX. Hizmet bedelleri yok. Para çekme şifremizi girdik buraya yeniden. Sunmak diyorum. Pasaport yanlış diyor. Pardon, hemen yeniden giriyorum. Şifremi arkadaşlar. Evet, bu sitelere girerken şifrenizi sakın sakın unutmayın. Şu an başarılı bir şekilde gönderildi. Zaten hesaptan da düştü. Gördüğünüz üzere. Bakalım Tron linkimize geldi mi? Hemen güncelledim. Şu an için bir şey yok. Bakalım kaç dakika içerisinde gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bana Tron linkimden bildirim geldi. Saniyeler içerisinde paramızı hesabımıza aktardık. Bu siteden de başarılı bir şekilde para çekimi yaptım. Bütün ihtiyacınız olan bilgiler açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bir sorun olduğunda yorumlarda yazabilirsiniz. Yardım etmeye çalışırım. Kendinize çok dikkat edin. Kanalımı takip edip videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.